Güneşin kavurduğu Arap çölü. Sessizlik içinde uzanan kum tepeleri arasında tek başına bir yolcu. Ayakları sıcak kumlarda derin izler bırakıyor. Her adım onu insanlık tarihinin en büyük dönüşümüne biraz daha yaklaştırıyor. İşte bu yolculuk sıradan bir insanı peygamberliğin ilk ışığına taşıyan bir yolculuktu. Miladi beş yüz yetmiş bir yılı, Mekke'nin çöl rüzgarları. Henüz doğmadan babası Abdullah'ı kaybetmişti. Ailesinin umut ve sevincine karışan bu kayıp, onun kaderinin derin izlerini taşır gibiydi. Kureyş kabilesinin bir üyesi olarak doğan Muhammed, daha ilk günlerinde yetimlik ve zorluklarla tanıştı. Küçük Muhammed, bebekken süt annesi Halime'ye verildi. Çölün temiz havasında büyümesi için bu gelenek uygulanırdı. Halime'nin köyünde çölün sessizliği ve doğanın sadeliğiyle dolu bir çocukluk geçirdi. Burada sade bir yaşamın huzurunu öğrendi. Muhammed, annesi Amine ile birlikte Medine'ye bir yolculuğa çıktı. Babasının mezarını ziyaret etmek ve ailesini görmek için çıktıkları bu seyahat, onun dünyaya dair ilk izlenimlerini kazandığı bir anı oldu. Yolda gördüğü farklı yaşamlar onun gözlerini açtı. Yolculuk dönüşü annesi Amine hastalandı. Küçük Muhammed annesinin zayıflayan ellerini tutarken onun sessiz vedasına tanık oldu. Henüz altı yaşındayken annesini de kaybederek ikinci kez yetim kaldı. Bu kayıp onun güçlü ve sabırlı bir birey olarak yetişmesinin başlangıcıydı. Annesinin vefatından sonra dedesi Abdülmuttalib onu yanına aldı. Mekke'nin liderlerinden biri olan Abdülmuttalib, torununa derin bir sevgi ve ilgiyle yaklaştı. Ancak bu dönemde uzun sürmedi. Dedesini de kısa süre sonra kaybetti. Artık amcası Ebu Talib'in yanına yerleşmişti. Ebu Talib ona hem bir baba hem de bir rehber oldu. Muhammed, amcasının yanında hem ticareti öğrendi hem de sorumluluk almayı. Amcasının sevgisi ve desteği, onun hayatını şekillendiren önemli bir unsurdu. Genç Muhammed, Mekke'nin hareketli pazarlarında çıraklık yaptı. Dürüstlüğü ve çalışkanlığı sayesinde herkesin güvenini kazandı. Mekkeliler ona El-Emin adını vermeye başlamıştı. Bu, onun gelecekteki büyük misyonunun ilk işaretleriydi. Genç yaşta Mekke'nin adaletsizliklerine karşı durmaya başladı. Haksızlığa uğrayanların haklarını savunan bir ittifak olan Hilful Fudul'a katıldı. Bu ittifak, onun adalet ve merhamet duygusunun ne kadar güçlü olduğunu gösteriyordu.
Hatice adında bir tüccar, dürüstlüğüyle tanınan Muhammed'i ticaret kervanının başına geçirdi. Bu yolculuk ikisi arasındaki güven ve sevgi bağını kurdu. Hatice, Muhammed'in dürüstlüğüne hayran olmuştu. Ticaret yolculuklarının ardından Hatice, Muhammed'e evlenme teklif etti. Bu evlilik sevgi ve güven temelleri üzerine kuruldu. Hatice, onun hayatında hem bir eş hem de bir destekçi oldu. Kabe'nin onarımı sırasında Hacerül Esved taşını yerine yerleştirme konusunda Kureyş kabileleri arasında anlaşmazlık çıktı. Hazreti Muhammed hakem seçildi ve herkesi memnun eden bir çözüm sundu. Taşı bir örtüye koydurdu, kabile liderlerine örtüyü birlikte kaldırttı ve taşı yerine kendisi yerleştirdi. Bu olay onun adaleti ve bilgece liderliğini ortaya koydu. Muhammed sık sık Mekke'nin dışında bulunan Hira mağarasına giderdi. Burada saatlerce tefekkür eder, kainatın sırlarını anlamaya çalışırdı. Bu yalnızlık anları onun ruhunu derinleştiriyordu. Mekke'nin zorlu ticaret hayatında dürüstlüğüyle tanındı. Asla hile yapmaz, kimseyi kandırmazdı. İnsanlar onunla iş yapmayı ayrıcalık olarak görürdü. Yetimlere yardım eden, açları doyuran bir gençti. Komşularına iyilik eder, zayıfların yanında olurdu. Onun bu merhameti herkesin kalbinde derin bir iz bırakıyordu. Kabe'nin çevresinde insanlar putlara taparken Muhammed her zaman bir yaratıcıya inanıyordu. O, çevresindeki batıl inançlardan uzak, saf bir inanca sahipti. Hira mağarasında geçirilen uzun tefekkür anlarının ardından ruhunda bir huzur ve bir çağrı hissetmeye başladı. Hayatında farklı bir dönemin yaklaştığını biliyordu ve o gece Hira mağarasının derin sessizliği içinde Allah'ın ilk emri yankılandı. Oku. Böylece insanlığın karanlık çağlarını aydınlatacak bir mesajla peygamberlik ona verilmişti. Özetle, Hazreti Muhammed peygamber olmadan önce de adaletin, dürüstlüğün ve merhametin simgesiydi. Onun ulvi ahlakı, peygamberlikle taçlanacak kutlu bir yolculuğun habercisiydi.